Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Dışarıda dolaşırken yanlış bir sokağa girersiniz ve kaybolursunuz. Bunu normal karşılayabiliriz. Ama sen ne yaptın da kendini bir balinanın içinde bulmayı başardın? Balina midesindeki adam ve daha inanılmazları için hazırsanız başlıyoruz. yedi numara Noel Baba. Anahtarı unutup evinizin kapısını açamazsanız ne yaparsınız? Çilingir çağırırsınız. Ama bu adam evine girmek için başka bir yol denedi. Yapılacak en saçma yolu seçip evine Noel Baba gibi bacadan girmeye çalıştı ve orada sıkıştı. İsli küçük bir bacada sıkıştığınızı düşünün. Neyse ki bacadan gelen bağırma seslerini duyan komşular itfaiye çağırdı ve adam kurtarıldı. Artık anahtarını unutmaz herhalde. altı numara Telefon kurtarma. iki bin on altı yılında Norveç itfaiyesi bir adamın tuvalette sıkıştığı ihbarını aldı. Ekipler kapısı kilitlenen bir tuvaletle karşılaşacağını düşünürken gördükleri manzara bu oldu. Klozetin içinden yukarı uzanan bir çift el. Bu tuvalet kanalizasyona bağlı olmayan bir atık deposu olan tarzdaydı. Kato Bernstein adlı genç de telefonunu düşürüp almak için içine girmişti. Ama buraya sıkıştı ve çıkamadı. Mesela iPhone on beş telefonunuz buraya düşse siz de girer miydiniz? beş numara Sınır kapısı. Şimdi de Türkiye'ye geliyoruz. Bu listede yerimizi almasak zaten garip olurdu. iki bin on beş yılında Gürcistan sınır kapısından Türkiye'ye girmek isteyen bir vatandaş polisin dikkatini çekti. Tedirgin hareketlerinden şüphelendikleri için bavulunu aramaya karar verdiler ve bavuldan çıkan şey herkesi şok etti. Pasaportu olmadığı için böyle bir yöntemle içeri girmeye karar vermişler. Aslında sınırdan yürüyüp de geçebilirlerdi, değil mi? dört numara Derin uyku. iki bin on beş yılında Seattle Havalimanı'ndan kalkan uçakta her şey normal gidiyordu. Ta ki uçağın zemininden sesler gelene kadar. Yerden yumruklama ve çığlık sesleri geliyordu. Durum fark edilir fark edilmez uçak acil olarak iniş yaptı. Seslerin sahibi Vilya Junior adlı bagaj çalışanı çıktı. Uçağa bagajları yerleştirdikten sonra orada biraz kestirmeye karar vermişti ve maalesef uçak havalanınca uyanabildi. Uyanır uyanmaz çalıştığı şirketi aradı ve durumu anlattı. Ama bunun şaka olduğunu sandılar ve telefonu kapattılar. Neyse ki sesini uçaktakilere duyurmayı başardı. Yoksa soğuktan hayatını kaybedebilirdi.
üç numara Ağaç. Ağacın içinden sincap çıkar, kuş çıkar ama belli ki insan da çıkabiliyor. Aslında bu ağaç kovuğunun insan yüzü şeklinde bir görüntüsü ama bu gerçekten de yaşandı. Kaliforniya'da iki bin on bir yılında bu sarı saçlı arkadaş ağaç içinde sıkışmış haldeydi. Ekipler doksan dakika boyunca buraya sıkışan adamı kurtarmaya çalıştılar. İyi de buraya nasıl sıkışırsın? Çünkü arkadaşlarıyla gezen adam iddiaya girmişti. yüz dolara buraya girer misin giremez misin diye. Sanırım iddiayı kazanmayı başardı. iki numara Kayıp Çinli. Çin'in ormanlarıyla meşhur Yongshan bölgesine iki bin on dokuz yılında bir gezgin grubu gidiyor. Çekim yapmak için drone kullanırlarken ilginç bir görüntüye rastlıyorlar. Ormanın oldukça içinde bulunan bir yerde bir takım çadırlar görüyorlar ve bunu hemen polise haber veriyorlar. Çünkü normalde burada kimse yaşamaz. Yetkililer buraya vardıklarında karşılarına altmış üç yaşındaki Song Jian çıkıyor. İlginç olansa bu adamın bir suçlu olup iki bin iki yılında hapishaneden kaçmış olması. Neredeyse yirmi yıldır kaçak şekilde ormanda yaşayan adam tesadüf eseri drone ile bulunuyor. Ne şans değil mi? bir numara Balina midesi. Michael Packard adlı adam bir yengeç avcısıydı. iki bin yirmi bir yılında yine bir gün yengeç yakalamak için Amerika'nın Herring Cove plajında dalış yapıyordu. Bir yengeç yakalayıp yukarı çıkarken kendisine aniden bir şey saldırdı. Önce köpek balığı olduğunu düşündü ama daha sonra kendini kapkaranlık ve yumuşak bir yerde buldu. Gerçekte onu bir balina yutmuştu. Balinalar ağızlarını açıp beslenirken etrafını pek göremez. Bu yüzden Michael'ı da yanlışlıkla yutmuştu. Michael içeride bir dakika boyunca debelendikten sonra balina da bu durumu fark edip yüzeye çıktı ve onu tükürdü. Kurtarıldıktan sonra hastaneye kaldırılan adamın sağlık durumu ise gayet iyi. Ne diyelim, geçmiş olsun. Bence listenin en ilginci balinanın yuttuğu adam. Siz ne dersiniz? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.